Sen Er-Rakib'sin. Her şeyi kontrol eden, her şeyden haberdar olansın. Bütün varlıkları gören, kendisinden hiçbir şey gizlenemeyensin. Her varlığı, her işi her an koruyup gözetensin. Sen her şeyi kontrolü altında tutan, insanların bütün hallerini gören ve bilensin. Kullarının yegâne koruyucusu ve gözetleyicisi olansın. En küçük varlığın oluşumu dahi senin gözetimin altındadır. Sen kusurları gören, telafi ettiren, tövbenin yollarını ve şeytanın kullara kurduğu tuzakları gösterensin. Şah damarından yakın olduğun kulunun vicdanına seslenensin. İnsana basiret veren, onu doğru yola yöneltensin. Ey her varlığı, her işi her an gözeten Allah'ım! Bizi korumana al, sıkıntılardan uzak tut. Şerle imtihan etme, musibetlerden koru. Amin.